Selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve ehli beyti. Bugünden beri, işte dünden beri bu sumakla ilgili rüya soruluyor. Arkadaşlar aranıyor. Evvela şunu belirtelim ki e, rüya ile din sabit olmaz. İtikat ve fıkıh bakımından e, bir hüküm taalluk etmez. E, görene özel kalır. E, göreni bağlayabilir. E, diğerlerini bağlamaz. Ancak e, Kur'an'a, sünnete uygun olan rüyaları alırız derdi Efendi Hazretleri. Buradaki mesele rüyayı kim görmüş, efendim muteber biri midir, sahih midir değil mi? Biz bunu konuşmuyoruz, tartışmıyoruz. Şu anda bize sorulan soru e, bir e, sumakla ilgili bir rivayet var mı kitaplarda? Çünkü biz rüyayla, hani rüya beni bağlamaz diyor adam, haklı. E, kitaplarda bir rivayet var mı diyor. Bir de e, efendim Peygamberimizi beyaz sakallı görmüş meselesinden o kadıncağızın görmesi değil de böyle beyaz sakallı görürsek sahih midir, değil midir? Yani şemaile muhalif şekilde görürse. Bu hususta e, iki mesele duyuracağım. Birincisi şemaile muhalif görülmesi hakkında. Hadis-i şerif e, tabi Buhari'de vesaire Sünen'de geçiyor. Men râni fil menâ fekad râl hak. E, beni gören, rüyada gören, rüyasında gören hakkı görmüştür. Şimdi hakkı görmüştürden sonra iki üç cümle var. Bir tanesi feinne feinne şeytan la temesselu bihi. Bir rivayette şeytan benim şeklimde girip görünemez. İkincisi la tehayyelu bihi. E, beni anımsatamaz. E, üçüncüsünde yani bu çok la yeterâ bi. Şimdi dolayısıyla hiç e, ben peygamberim diye görünemez. Üç türlü rivayet var. Bu rivayetlerin hepsi de sahihte geçiyor. Bundan dolayı ulema burada ihtilaf etmişler. Ancak İmam Nevevi diyor ki ki e, bu söyleyeceğim ilim e, Ali el-Kari meşhur Hanefi fakihidir. Onun Mirkatül Mefatih isimli eseri vardır. E, Mişkatül Masabih e, şerhidir. Onun e, sayfada veriyorum. dört bin altı yüz dokuz rakam yedinci cilt iki bin dokuz yüz on dördüncü sayfa ile on yedinci sayfa arasında iki bin dokuz yüz on dört iki bin dokuz yüz on yedi bu malumat işleniyor. Buna göre diyor ki İmam Nevevi, e, İmam Bakillani gibi büyük ulema, fukaha demişler ki bu hadis-i şerifin manası şudur. Beni gören e, ezgâs-ı ahlam yani karışık e, rüyalar e, cinsinden manasız boş ve bir rüya görmüş değildir. Beni gören ondan sonra benim teşbihat-ı şeytaniyeden, tesbilatından, şeytanın benzetmeleri, süslemelerinden bir şey görmüş değildir. Beni kim gördüyse beni e, hak olarak, doğru olarak, gerçek olarak görmüştür. Peki. E, fakat diyor peşine şimdi. Fakat yarâhu râi alâ hilâfi sureti kemen yarâhu ebyadal lihyeti. Buraya geliyor. Bak şimdi ibare okuyorum size. Kafadan ben konuşmuyorum. E, rüya gördüm de demiyorum. Burada ibare var.
Diyor, buyuruyor ki bir insan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şemailde anlatılan suretinin ne muhalif bir surette görse, yani mesela beyaz sakallı görse diyor. Bak, ebyazul lihye sakalı beyaz demek. Sakalı beyaz görse diyor. Bu durumda bu diyor sahih olur mu diyor. O da diyor ki burada e, mühim olan e, zatını görmüştür. Yalnız sıfatlarını farklı görmüştür. Zat başkadır, sıfat başkadır. Hadis-i şerifte buyuruyor ki benim kendimi görmüştür. İsterse sakalı beyaz görsün, isterse efendim başı, saçı uzun görsün, isterse saçı kısa görsün. Yani hangi surette görürse benim zatımı görmüştür. Ancak e, sıfatlarımı e, doğru görmemiştir. Dolayısıyla burada maksut olan zattır. Zatımı görmüş olur ama sıfatlarımda farklılıklar olur. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sıfatları farklılık arz etmiştir. Çocukkenki sıfatıyla, yeni peygamber olduğundaki sıfatıyla, vefat ederkenki sıfatı bir midir? Hiç beyazı yokken vefatına yakın yirmi küsur e, beyaz sakalında beyazlık vuku bulmuştur. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı hayat içerisinde altmış üç senelik hayatta değişik değişik muhtelif suretler olmuştur. Ama e, bembeyaz sakallı bir sureti olmamıştır. Ama diyor sakalı bembeyaz da görse rüya sahih olur. Çünkü diyor e, İmam Bakillani, İmam Nevevi, Ali Kari de bunu naklediyor. Şimdi gelelim İmam Rabbani'ye muhalif diye tutturmuşlar. Çok mektubat ezbere biliyorlarmış gibi falan. E, şimdi e, mektubatta yüz yedinci mektup, birinci cilt, birinci cilt yüz yedinci mektup. Orada keşiflere dair konu yapıyor. İmam Rabbani ne buyuruyor? فَاِنَّ مُخْتَارَ الْعُلَمَاء اَلَّا يَتَمَثَّلَ الشَّيْطَانِ ف۪ي صُورَةِ خَيْرِ الْبَشَرِ عَلَى اَيِّ صُورَةٍ يُرَى diyor. Yani ne demek? Alimlerin görüşleri var ama alimlerin seçtiği görüş, muteber görüş nedir? O da şudur ki hangi surette görülürse görülsün, bak hangi surette görülürse görülsün, şeytan asla beşerin hayırlısının sallallahu aleyhi ve sellem'in suretine girip de ben peygamberinim senin diyemez. Zaten hadiste la yetera'a bi, la yetera'a bi ne demek manasına geliyor? Be, benim adıma görünemez. Şeklime demiyor bak şimdi. La temessel olsa temessülde misal var. Yani şekil var, suret var. La yetera'a bi. Bu cümlenin manası nedir? Hadis, hadis, hadisi rivayetler şerh ediyor. Zaten en büyük şerh hadisin kendinde geçen kelimeden yapılabilir. Orada da buyuruyor ki peygamberim diye görünemez. Şeklimde görünemez demiyor. Peygamberim diye çıkıp görünemez. Peki. İmam Rabbani diyor ki ama diyor adamın biri diyor gördüm diyor ama peygamber bana dedi ki diyor git şarap iç dedi diyor. Ha, eğer ki diyor Kur'an ve sünnete, şerata muhalif bir şey peygamberim diye göründü de böyle dediyse o adam peygamberi görmedi, evham etti, gayri vakıi olan bir şeyi vakıi olarak anladı. Yani yaşamadığı, görmediği bir şeyi ona hayal ettirildi ve o diyor Olmayan bir şeyi, öyle çok insan yok mu? Dünyada o kadar insan var ki kuruyor kaldırıyor sonra kendi inanıyor yani. Dolayısıyla hele böyle uykudan uyana falan bir şeyler anlatıyor, dinletiyor sonra kendi inanıyor. O ayrı bir şey. Bazı e, e, şeylerin, sofilerin keşiflerinde hata vuku bulur, böyle şerasız şeyler emredildi zannedi. Bunların hiçbirinde Resulullah görülmemiştir. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hakikaten rüyada görmüşse biri, sakalı beyaz olmuş, siyah olmuş, e, sarığı varmış, takkesi varmış, başı çıkmış, bunlar fark etmez. Bu durumda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zatını görmüş olur, sıfatlarını farklı görmüş olur. Sıfatların farklı görülmesi zatının görülmediği anlamına gelmez diyor. Al da sana İmam-ı Nevevi, al sana İmam Bakillani, al sana Ali Kari, işte de sana Mektubat-ı Rabbaniye'den ibare okudum. Birinci, yüz yedinci mektup. Dolayısıyla bu tartışmalar fuzuli olmaktadır. Ee, eğer zaten namazı üçe indirirse, haccı ikiye çıkarırsa, orucu iki aya çıkarırsa, zekatı efendim kırkta beşe çıkarırsa o zaman şimdi burada akaid yok, fıkıh yok. Bütün millet geyik yani. Bu, bu, bunu uygun görmüyorum. Bu bir ilim olarak sizde kalsın. Sumak meselesine gelince ben bu rüya üzerine yani bu bana da geldi. Biri attı bana. E, bir arkadaş attı. Ben bunu inceledim. Bunun üzerine bir imamı e, Beyluni'nin El-Halebi Hazretleri'nin efendim bin seksen beşte yani dört yüz seneye yakın bu zatın e, vefatı bile. Onun bir e, kitabı var, eseri. Onda bir kaynak gördüm. Sonra Yusuf-u Nebhani Hazretleri'nin ondan naklet Saadetü'd-Dâreyn, meşhur Sultan Abdülhamid'in Beyrut kadısı, Allame-i Cihan yani. Onun kitabında gördüm. Sonra o da Medine Münevvere Müftüsü Zeynül Abidin Cemelülleyl Hazretleri'nin kitabından, risalesinden naklediyor falan falan. Sumak hakkında var mı? Var. Onu da aşağıda size ne okunacak üzerine, hangi ismi şerifler ne olacağını ben bilmiyorum. İnternetlerde de sonra arkadaşlar açmışlar, bakmışlar. Nefes darlığına, solunum sıkıntısına vesaire ateşli hararete falan şeklinde internetlerde de geçiyormuş. Ben internetlere bakamıyorum zaten, kendimin de işim değil. Ben kitaplara bakıyorum. E, bu eserlerde ne yazıldığına dair sumakla ilgili hemen bu videonun ile birlikte o kaynaklarında sayfasını vererek paylaştım. Allah Teala cümlemize şifalar ihsan eylesin. Tabii ki doktorların, tabiplerin, Sağlık Bakanlığı'nın bildirdiği on dört kurala riayet esastır. Çünkü tedbir almak, zahire bakmak Allah'ın Kur'an'ın, dinimizin emridir. Bu itibarla hepinizi Allah'a emanet ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.